Burada çok mutlu olduklarını gördüm. Çok yeni olmalarına rağmen çok emin ellerde olduğunu gördüm. Çok mutlu çocuklar. Tabii gönül isterdi ki bu savaş olmasın, kimse yerinden yurdundan edilmesin, annesiz babasız kimse kalmasın isterdi. Tabii dileğim en kısa zamanda bu savaşın bitmesi, oradaki yaraların sarılması ve herkesin yuvasına dönmesi. Buradan Olena Hanım'a da selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Gözü arkada kalmasın, emaneti bizde. Her şey yolunda.